Saat 8.30 oldu, bizim serseri damat hala ortalarda yok.
Ben şimdi çağırırım babişkocuğum.
Günaydın kızım.
Günaydın anneciğim. Mustafa'yı kahvaltıya çağıracağım da.
Uyuyor, kaç defa seslendim uyanmadı.
Ben uyandırırım müsaadenizle. Mustafa, uyan sevgilim.
Köfte piyaz, bir de ayran. Piyaz yumurtalı olacak.
Hadi sevgilim uyan.
Müşteriler çok memnun, öpüyorlar beni.
Hadi Mustafa, hadi.
O ne? Dükkan müşteri doluydu, tam uyandıracak saati buldun.
Öp beni Mustafa, öp!
Dur kız! Burası bekar yatağı, elimden bir kaza çıkabilir. Dur! Sen git, ben geliyorum. Allah Allah, Allah!
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
Ha, burası Dingo'nun ahırı çünkü. Bundan sonra saat 9'da işbaşı, ona göre.
Babişko! Reçel mi istersin, bal mı Mustafa?
İkisine de bayılırım.
Güzel. Çalışmayı sevmiyorsun ama boğazını çok seviyorsun bakıyorum.
Ne demişler? Yemek bulursan ye, dayak bulursan başkası yesin. <laughs>
Aslında ne dayak düşkünüsün sen ya.
E aşk olsun baba, aşk olsun yani!
Ama kızım burası beylik ahırı değil ki.
Burası ağırsa benim burada ne işim var? Ben gidiyorum. Siz burada oturun.
Mustafa? Kızdın Mustafa, haklısın ama babamın huyu böyle biliyorsun. Beni öpmeden mi gidiyorsun? Güle güle Mustafa'm.
Gene ne bekliyorsun?
Kızmayacaksın ama.
Peki söyle.
Apartmanda bütün çocuklarım var. Bana da mavi bir bisiklet alsan.
Olur alırım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol!
Mustafa! Biraz gel oğlum.
Bıktım artık el kapısında çalışmaktan. Oğlum koskoca Zülfikar Bey'e damat olacak da, ben inşaatlarda sürüneceğim. Biraz da kendimizin patronu olalım. Hülya'ya açsan da babasına söylese, kayınpeder biraz sermaye verse, şöyle küçük bir bakkal dükkanı açsak, ha? Ne dersin?
Ben de şimdiye kadar söyleyemedim. Romatizmadan ellerimin halini biliyorsun. Bir bulaşık makinesi alsan da sayende rahat etsem.
Abi, benim de nikahında giyeceğim elbisenin çantasıyla ayakkabısını hala almadın.
Önümüzdeki kış bana manto almaya söz vermiştin. Sakın bisikletimi almayı unutma abi.
Hepsi bu kadarcık mı? Ben de önemli bir şey isteyeceksiniz sanmıştım.
Bitmedi mi hala? Ne beceriksiz herifsin! 3000 liralık bir adam tutsam senden 1000 kat iyi çalışır be! Hadi bakalım, saat 6 oldu. Hülya bekler. Doğru eve! Bana bak! Sokaklarda sürtmek yok. Biraz sonra ben de geliyorum.
Hep yek.
Ulan amma şansın var be!
İki, daha iki. Bugün Marsilya'ya vali oldun. Aa bak bak, Mustafa'nın Aynur değil mi bu?
Aynur abla! <laughs> Merhaba. Beni tanımadın mı? Mustafa'nın en yakın arkadaşı Sülo'yum ben.
Sen de Murat'sın değil mi?
Evet.
Bir çay içmez miydin bizimle Aynur abla?
Mustafa'dan konuşurduk.
Onu nişan gecesinden sonra bir daha görmediniz demek.
3 ay oldu. Bunca zamandır ne yapar ne eder bilmiyoruz.
Peki neden aramadınız?
Nasıl arardık abla? Çalıştığı yere gitsek gene kovulacağız.
Ama hak ettik bunu. Aklımız sıra Mustafa zengin bir yere kapılanırsa biz de yolumuzu buluruz dedik.
Yoksa Mustafa'ya kalsa o çirkin karıya tav olur muydu? Sana öylesine vurgundu ki Aynur abla.
Ben de bir türlü unutamıyorum onu. Yaşamamın anlamı kalmadı artık. İş işle, çarşıya götür, eve dön. Üstüne üstlük anamın çenesi.
Aslında biz harcadık seni abla.
Seni tanımıyorduk ki.
Ne bilirdik böyle candan bir insan olduğunu. Bir köfteci dükkanı uğruna ikinizi de yaktık.
Sonunda ne geçti elimize? Hiç.
Eskiden hiç değilse canciğer bir Mustafa'mız, nereden olursa yarattığımız bir şişe rakımız, neşemiz vardı. Yaşıyorduk anlayacağın abla.
Hep yaşıyorduk.
Nerede bu herif?
Tuvalete gitti efendim.
Mustafa! Mustafa! Neredeydin şimdiye kadar?
Şeydeydim, Hela'da.
Bu akşam nikahın kıyılacak.
Aa, sahi, ben unuttum. Bir de o iş var.
Şimdi terziden smokinini alıp doğru eve. Davetliler erken gelecek.
Aa, Aynur! Şoför efendi dur! Dur, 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 dur! Aynur! Aynur! Aynur kız!
Ben seni tanımıyorum, git yanımdan.
Özledim kız, biraz oturup konuşsak.
Senle lafım yok, bitti her şey.
Sana ya mı kız bu bitsin, aşk bu!
Aşkı bassın.
Ayıp! Eski dost düşman olmaz, beni seven pişman olmaz. <laughs> Hadi, gözümde tutuyorsun, hadi kız, hadi! <laughs> Ben seni seviyorum hala.
Ama başkalarıyla nişanlanıyorsun. Mutlusun değil mi?
Çok, belli değil mi yüzümden?
Seninkileri gördüm dün, siloları.
Gözümde tütüyor inekler.
Onun için de bir kerecik aramamışsın.
Helaya bile dakikayla yolluyorlar ya.
Oh olsun, müstahaktır senin gibi kendini para için satana.
Damarıma basma kız. Ana baba, kardeş arkadaş dalgasına yandım ben. Bazen kafam atıyor, ulan parasına da, kızına da, sülalesine de bir tekme diyor şeytan.
Ama kayınbabanın zenginliği bağlıyor ayağını.
Bizimkilerin hatırına susuyorum. Keyifleri yerinde. Basıp tekmeyi savursam, hepsini sokağa dökecek herif.
Sana acıyorum Mustafa, zavallısın. Nikahın var, gecikme.
Dur kız. Başlarım şimdi nikahın içine. Yürü gidiyoruz. Şerefe kız hadi.
Nikahının şerefine.
Su koy verme kız.
<laughs> Biraz da benim bardağıma votka koysana. Biraz daha.
Şişede durduğu gibi durmaz ona göre ha.
Aa, karışma sen. Şerefe.